Evlilikte ortak faaliyetlere gereken önemi evlilik öncesindeki kadar vermelisiniz. Ortak faaliyet yapılacağı zaman da aman ben çok yorgunum, siz başlayın ben geliyorum, siz yapın ile başlayan cümleler kurmamalısınız. Eşinize sadece vaktinizi değil, dikkatinizi ve yüreğinizi de vermelisiniz. Eşinizle geçireceğiniz kaliteli zamanda gerçekten bir ve beraber olmalısınız. Aklınız başka yerlerde kalmamalı. Yanınızda bulunan kişinin sizin en değerli yanınız olduğunu unutmamalısınız. Hele çocuklar olduktan sonra bu konuda daha da hassas davranmalısınız. Çocukların anne ve baba tarafından büyütülmesine özen göstermelisiniz. Sadece anneye bu konuda yüklenmemelisiniz. Evin içinde ve evin dışında yapılacak her işte bir ve bütün olarak hareket etmelisiniz. Kaliteli zaman geçirme adına sanatsal, sportif, kültürel faaliyetlere, gezilere önem vermelisiniz. Bu şekilde arkadaşlar, aile ilişkileriniz güçlenecek, birbirinizi daha iyi tanıyacak, çocuklarınızı doğru yönlendirecek, onları sizi model almasına, onların sizi model almasına ve çocuğun özellikle duygusal ve sosyal gelişiminin desteklenmesine katkı sağlayacaksınız. Ayrıca kendisine vakit ayrılan eş de çocuk da sevildiğini, kendisine değer verildiğini hisseder. Bu da güven duygusunun artmasına yardımcı olur. Bu çocuklar neden böyle oldu? Hep kullanıyoruz ya, cümlesini duymak istemiyor. Çocukta sonradan ortaya çıkan olumsuz davranış ve alışkanlıklarla karşılaşmak istemiyorsanız şimdiden zamanınızı, yüreğinizi ve dikkatinizi ailenize yöneltin. Yoksa sonra ödeyeceğiniz çok büyük bedeller bile bazı davranışları düzeltmeye yetmeyecektir.